I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber belki de oyunun en iyi World Lock kasma taktiğini göstereceğim. Video geçmeden önce son videomda beş yüz abone özel çekiliş yapıyorum ve son gün yarın, pazar günü yani on altı sıfır sıfırda çekilişe attığınız yorumlar kabul edilmeyecek. Onun için hala izlemeyen varsa, yorum atmayan varsa önce son videoyu izlesin, orada neler yapmanız gerektiğini görün. Sonra çekilişe katılın abi. Yani şu an abone sayımız az olduğu için beş kişi seçilecek bir de. Kazanma şansınız baya baya yüksek. O yüzden, e, şansınız zaten yüksek. Bence bir deneyin derim. Şimdi gelin videoya geçelim. Şimdi bu taktik abi, e, ben bayağı yaptım bu taktiği. Yaklaşık elli D L ka-, kasana kadar yaptım. Şimdi taktiğimiz öncelikle buraya değil tabii. E, bu Event World'e geliyoruz abi. Bakın bu Event World. Burası banlandı. E, owner'ına bakın. Perma ban yedi. E, kasinodan dolayı. Yaklaşık yedi aydır falan ben de burası. Yani ben yedi, e, bu taktiği dört ay falan yaptım. üç dört ay yaptım ve üç dört ayda dediğim gibi minimum elli D L kastım. Zaten tek bir World'den yirmi beş D L kasmıştım. E, onu da gösteririm size. Şimdi taktiğimiz nasıl? Şimdi çoğu itemin satıcısı daha fazladır değil mi? Alıcısı daha azdır. Yani çoğu itemde böyledir bu. Ama bu Vent World'ler abi, yani bir kişi satıyorsa on kişi alıyor ya. Bu kadar büyük bir fark var arada. Bu farkı değerlendirin derim, değerlendirin derim. Ben nasıl değerlendirdim? Ben buraya gelip satıyorlardı güzel, e, vend isimleri falan. Mesela iki vend. Bu dünyayı ben aldım abi. Kaça almıştım? yirmi D L'ye falan almıştım. Bakın. Dizaynlı bir şekilde almıştım ben bunu. Ee, içinde vent falan vardı. otuz beş T L'ye mi ne almıştım? Sonra ismini değiştirdim dünyanın. Gene iki vend ismi bendeydi. Dizaynını sattım. yirmi iki D L'ye sattım. Ee, ismi bana on dört D L, on iki D L'ye falan gelmiş oldu. O civara gelmiş oldu. on iki D L'ye falan. Sonra ben dünyayı da otuz D L'ye sattım. Tertemiz, e, on sekiz Diamond Lock kar ettim abi. Şimdi gelin nasıl bu kadar D L'niz yoksa nasıl kar edeceğinizi göstereceğim. Öncelikle dünyaya geliyoruz. Bakın şu an, e, insan yok çünkü geç bir saatte çekiyorum bu videoyu. Ya zaten dört yüz üç yüz sonoru falan var yani insanlar geliyor buraya. Bakın burada boardlar var. Boardlara da bakabilirsiniz. S S B falan satıyorlar. Bu S S B ne oluyor? Small Seed Pack alıyor. Small Seed Pack dünyalarını satıyorlar. Vent World'leri içinde ventli ve stoklu bir şekilde. Bakalım.
Ee, mesela ne demiş adam? Vent Fum'u satıyor. Vent Fum. Gelin bakalım beraber. Vent Fum. Evet. Bu şekilde satılıyor dünyalar. Ee, yaklaşık ne kadar var bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane koymuş her sıraya. dört sıra var. Burada altmış dört tane var. üç, altı, dokuz, on sekiz tane de burada var. seksen iki var şu an, şu an toplam. altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, bir altmış dört de burada var. seksen iki artı altmış dörtten de yüz kırk altı ediyor sanırım. Aynen. yüz kırk altı tane var. Vent. Ve stoklu. Stoklu olduğunu nasıl anlarsınız? Kaliteli stoklara bakın abi. Yani gidip de buna bakıp da yani burada beş bin tane görüp de oha bu çok iyi stoklu demeyin. Mallık edersiniz çünkü bu çok zor satılıyor. Yani burada stoğa bakacaksanız mushroom'a falan bakın. yüz otuz üç mesela az, gördünüz mü? Başka nelere bakın. Size en büyük taktiklerini veriyorum. Mesela buna bakın, ben bunu alıyorum genelde. Az var mesela. Başka mesela Poppy'ye de bakın. Az var. Gördünüz mü? Yani bunun stoku az diyebilirsiniz şu an. Yani bir tanesinde beş bin tane var diye çok demeyin. Mesela Devil Home bile iki yüz elli, iki yüz yetmiş sekiz tane az yani. Diğerlerine bakalım bir. Mesela şu Purple Bullet Block'a bakalım bir. Yani otuz altı tane, anladın mı? Çok az. Yani bu az stoklu bir dünya olarak kabul edilebilir. Ee, bunun fiyatına ne kadar diyorum, e, ne kadar ediyor onu söyleyeyim ben. Bunun fiyatı şimdi hiç stok yoksa dünyada e, weather makinesi ve jammerları varsa o dünyaya altı yüz yetmiş yedi yüz arası verebilirsiniz. Stoğu azsa. Mesela bu dünyaya yedi yüz falan verilir. Adam zaten yedi yüz kırk mı yazmıştı? Yani buraya en fazla hmm, altı yüz doksan falan verin ki kar edin, anladın mı? altı yüz doksan falan verin buraya. Sonra kaça satacaksınız burayı? yedi yüz yirmiye falan deneyin. Zaten yedi yüz yirmi alırlar. Yani şu an az insan olduğu için alıp satamıyorum, size gösteremiyorum. Ya daha önceden çok yaptım ben. Yani burada da size yalan söyleyecek halim yok. Yani rahat elli D L kasmışımdır rahat ve az uğraşarak. Zaten e, onarda on vardı. Şimdi hesabı başka birinde ama Arda bana bayağı yardım ediyordu. Ben alıyordum buraları. altı yüz altmışa falan altı yüz elliye aldığım oluyordu. Yani stoksuz. Biz bir de böyle stoklu dünya aldığımız zaman stoğunu biraz boşaltıyoruz. Öyle satıyoruz. O boşalttığımız stokları oraya koyuyoruz. Yani altı yüz kırka altı yüz elliye aldığımız dünyaları. Ee, ondan sonra oraları yedi yüz yirmi, yedi yüz elliye falan satıyoruz. Bayağı karlı oluyor. Ama en çok karı isimden elde ettim. Onu da söyledim zaten. iki ventten. Buranın ismini otuz D L'ye sattım. Ve, e, dizaynı ile beraber toplam yirmi D L falan kar ettim. Ee, yok pardon. Sadece ismini zaten otuza sattım. Ben dizaynıyla falan otuz altıya almıştım. Aynen yirmiye falan kar ettim. yirmi D L falan kar ettim sadece buradan. Ee, iki günde sattım. Çok şey yapmadım, uğraşmadım. Ama siz yedi yirmi dört burada olursanız veya yedi yirmi dört de değil abi, bir saat gir, satan mı var? Git ucuza kap, beklet, başka boş olduğun zaman gir. Zaten köpek gibi alıyorlar. Bak bu mini vent. Gördün mü? Herkes alıyor. Mesela burada bu boardlarda alıcı daha çok, anladın mı? Yani satıcılar yazıyor ama alıcı daha çok. Özellikle R S P abi. Rare Seed Pack demek. Ee, o çok daha fazla karlı çünkü çok daha zor bulunuyor. O yüzden, e, R S P alabilirsiniz. Dediğim gibi çok, e, kaliteli bir taktik. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. E, kendi dünyam diye demiyorum. Ben de çok yaptım. Kolay taktik. Yani pro mu olmak istiyorsun yani? Hiç yoktan bir altı yedi delen mi var? Yap abi bu taktiği. Abi şu an yazmayın bana ya. Videoda oluyorum falan. Yani konsantre olamıyorum, anladın mı? İşim var. Bir de sizlere başka bir şey söyleyeyim şimdi. Ee, bir de Buyrum dünyası var. Buyrum. Room. Evet, burayı bayağı güzel yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bayağı uğraşıyoruz buraya. Yani daha doğrusu sadece ben uğraştım. Ee, X T üç T R ile ortak yap-, yapacağız burayı. Ortak olduk. O da videosunu çeker yakın zamanda veya bu videoyu paylaşır. Nasıl yapar bilmiyorum. Bu dünyaya da gelebilirsiniz. Daha bitmedi ama bu hafta sonu açılır büyük ihtimalle. Yani şu çekilişi hallettikten sonra burayı da açmayı düşünüyorum. X T üç T R ile zaten ortak girdik. E, karı falan ortak olacak. Burada cidden kar edebilirsiniz. Akses alıp köpek gibi room satılacak. E, reklamını falan her şeyini yapacağız abi. Şunu fark ettim ki Türkler oyundaki en fazla break'le, B F G ile uğraşan ülkeyiz. Ben de böyle bir şey yaptım. Orta kısım B F G olacak. Yan kısımlar break olacak. Ve B F G'ler, e, günün belli saatlerinde açık olacak. Çünkü sadece owner açabiliyor biliyorsunuz. Yani magplantlar falan, magplantların hepsi hazır bende. İki tane var şu an. Gerekirse daha fazla alırım. Zaten iki tane yetiyor da ben sırf stok için diyorum. Yani dört beş tane alayım, stoklayayım hepsini. Sadece bir kere tıklayayım çıkayım yani. Çok uğraşmayayım diye diyorum. O yüzden karlı bu.
Siz de Access'le room falan çok fena kar ediyorsunuz. Ee, bir bakın derim. Access fiyatları daha belli değil ama, e, yedi D L'den başlayacak, e, on D L'ye kadar çıkacak. yedi D L çok olabilir biraz ama cidden çok karlı. Yani günde kırk elli W L falan kasabileceksiniz buradan. E, bayağı karlı yani sizin için. Bir uğrayın derim bu hafta sonu. Bitmiş olursa inşallah. Bu videoluk bu kadardı. Ee, takip etmeye devam edin. Yarın çekilişte görüşürüz. Bu videoya da bir like atarsanız cidden, e, beni mutlu edersiniz. Bir de şunu belirtir misiniz? Sesli video gelsin mi gelmesin mi? Ben sesli çekmek benim için daha kolay. Yani editi falan daha kolay oluyor. Çok uğraşmıyorum ve ben de zevk alıyorum yani. Konuşmak sonuçta zevk verir, oynarken konuşmak. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilsen de abone ol lütfen.